İstanbul'da iki maganda minibüs şoförü yolcu yarışına girdi. Ne trafik kurallarına uydular ne de araçlardaki yolcuların uyarılarına. Attıkları makaslar yüzünden minibüsteki hamile yolculardan biri sinir krizi geçirdi.
Çek abi, doğru bağlatır mısın abi onda? Yapamazsın usta. Hamile kadın var arabada ya. Hamile kadın var arabada. Ben sizin kalbinizi mi çekeceğim? Hamile kadın bak stresten doğuracağım diyor.
Alakan var mı sende?
Var tabii ya.
İki minibüs şoförü yolcu yarışına girdi, caddeyi ralliye çevirdi. Araçta bulunan hamile yolcu korkudan ağladı.
Ya kadın hamile ya. Hamile kadın var arabada ya. Hamile kadın var arabada. Ben sizin kalbinizi mi çekeceğim? Hamile kadın bak stresten doğuracağım diyor.
Ümraniye'de iki maganda minibüs şoförü araçları tıklım tıklım yolcu doluyken yan yana gelince herkesin canını hiçe sayıp son hız caddeye daldı, birbiriyle yarıştı.
Çek abi, doğru bağlatır mısın abi onda? Yapamazsın usta sen. Çek plakası şunun abi. Çek plakasını. Ya kadın hamile ya. Hani kavga ediyordunuz ya bir 20 lira için. Kadın bağırıyor. Stresten doğuracağım diyor, hala kavga ediyorsunuz.
Zor bela araçları durduran yolcular duruma isyan etti.
Çocuğumun ağladığı gözyaşlarının hakkını vereceksin bu plakanın. Kadın orada yalvarıyor, hamileyim diyor, el kol yapıyordun. Ne delikanlıydın?
Alakan var mı sende?
Var tabii ya.
Gözünü seveyim bak.
Abi çeker misin abi? Abi çeker misin elini? Bırakır mısın beni?
Çok geçmeden polis magandaları yakaladı. İki şoföre toplam 56 bin TL para cezası kesildi. Araçları da trafikten men edildi.